Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir salata tarifiyle geldim. İsmi de çok ilginç, zengin avrat salatasıymış. Ev yoğurdunu süzgece koydum ve süzme yoğurt yapıyorum. Kırmızı lahana, havuç, elma ve ayvam var. Lahanayı bir soyacak yardımıyla ince ince doğruyorum. Rendenin iri tarafıyla bir adet havucu da rendeliyorum. Kabuklarını soymadan bir adet yeşil elmayı da rendeliyorum. Sert yeşil elma kullanırsanız daha güzel oluyor. Elmayı ekledikten sonra kararmaması için biraz karıştırıyorum. Kabuklarını soymadan bir adet ayvayı da rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. 1 çay kaşığı tuz ve 4 çorba kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Bütün malzemeleri biraz karıştırıyorum. 4 çorba kaşığı süzme yoğurt ekliyorum. Ben mayonez eklemedim. Siz isterseniz 2 çorba kaşığı mayonez de ekleyebilirsiniz. 2 diş de sarımsak rendeliyorum. Bütün malzemeleri ekledikten sonra 2 kaşık yardımıyla havalandıra havalandıra karıştırıyorum. Servis tabağına alıyorum. Bir tavaya bir avuç kadar cevizi elimle kırıyorum. 3 çorba kaşığı kadar zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çorba kaşığı da susam ekliyorum. Bunu ocakta biraz kavuruyorum. Kavurduğum cevizleri salatanın üzerine gezdiriyorum. Zengin avrat salatamız hazır. Ben değişik salata tarifleri denemeyi çok seviyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.